Gençler hoş geldiniz. Bilim Anahtarı TYT denemesi dil bilgisi sorularını çözeceğiz. Hemen 8. sorudan başlıyoruz. Bir noktalama işareti sorusu. Şu alt kısımda gördüğünüz gibi 5 tane noktalama işareti vermiş. Böyle sorularda emin olduğumuz bir işaret seçip ikinci, üçüncü neyse ona göre şıkları eleme metodunu kullanabiliriz. Örnek ben burada ah efendim benim istediğim şiir işte bu der. Burada ah kelimesini gördüm, bir ünlem. Kesinlikle ünlem işareti gelecek. Sözcük türü olarak ünlem olan bir kelime ah. Ama buraya ünlem koyarsam bakın bu harf küçük. Dolayısıyla buraya ünlem koyamam. Çünkü burada küçük harfle başlamış. O zaman cümlenin sonuna kesinlikle ünlem gelecek. Şurası da virgül olacak. Hemen şıklara dönüyorum. Üçüncü işaretin ünlem olduğu şıklar. Evet, A var. C 3 nokta koymuş. Geç. Üçüncüsü nokta geç. Üçüncü işaret virgül geç. Üçüncü işaret ünlem kaldı. Elimizde ne? A ile E kaldı. Ne demiştik? İkinci işaret kesinlikle virgül olmalı. A'ya bakıyorsun virgül, E'ye bakıyorsun ünlem. Hoppa, E de gitti. Cevabımız kesinlikle Adana oldu. Arkadaşlar böyle saniyelik bir metot. Şimdi dolayısıyla buraya virgül gelecek. Çünkü konuşma cümlesinden önce gelmiş. Tırnaktan önce. Siz yine bakın burada virgül gelecek. Büyük bir şairsiniz Akif Bey nokta. Burada beğenme var, duygu var. O yüzden ünlem işareti gelmiş. Hemen geçiyorum arkadaşlar. 9. soruya. Yazım yanlışı kesinlikle ÖSYM soracak. Toplam 8 tane soru soracağız bu arada. Soru çözeceğiz. Bu denemede çünkü 8 tane var. TYT denemesinde. Hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Sen durdur. Sonra beni kendin çöz. Sonra beni dinle, izle. Sokakta demiş. Olmaz. Sokakta. Ünsüz benzeşmesi olacak değil mi? Buradaki bakın mı soru eki ayrı yazılır. Ayrı olması gerekir her zaman. Siz de mi aynı düşüncedesiniz? Bakın buradaki D bağlaç. Bağlaç olduğu için ayrı yazılmalıydı. Siz mi aynı düşüncedesiniz diye sormuştu. Zaten anlam bozulmuyor çıkarılınca bağlaçtır. Resmi kurumlar hafta sonunda da mı açık olacak? Yine D bağlacı ve M soru eki ayrı yazılmış. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Aradığınız kitap markette değil markette olacak. Cevap Denizli. Evet, geliyoruz 3. sorumuza gençler. 3. sorumuz yine noktalama işaretleri. Hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Kışınsa öyle mi? Demiş. Daralıverir küçüver çevreniz. Evet, noktayı koymuş çünkü yüklemler var. Sıkıntı yok.
O kısacık günler bu yeryüzünün varlıkları benimseme yetmez. Evet, cümle bitti. Noktalı virgül var. Çünkü burada virgül var. İkinci cümle başlıyor. Baş başa kalır. Virgül. Gündüz toplayabildiğiniz azıcık şeyi de tüketirsiniz çabucak. Dikkat. Tüketirsiniz yüklem olduğuna göre çabucak. Cümle bittiğine göre yükleme olduğuna göre burada 3 nokta olur mu? Olmaz. Burada ne olması lazım? Nokta olması lazım. O yüzden cevabımız 5 olacak gençler. Hemen yazım yanlışı sorusu dördüncü sorumuz. Yazım yanlışlığı vardır diyor. Milli Eğitim Bakanlığı bir kurum kuruluş ismidir. Büyük harflerle başlamıştır ve kesme işareti gelmez kurum kuruluşlara gelmemiş. Gayet doğru. Milli marş ve cins isim hiçbir sıkıntı yok. Milli sanatçıların çoğu milli mücadeleye destek vermiş. Dikkat, milli mücadele Kurtuluş Savaşı gibi bir Kurtuluş Savaşı anlamına da gelen bir özel isim olduğu için yanlış yazılmış. Milli mücadele kesme işareti Y olacak. O yüzden cevap Ceyhan. Milli takım ve milli egemenlikte yine doğru yazılmış arkadaşlar. Yine sıradaki sorumuz, evet, biraz zincirleme isim tamlaması değildir demiş. Ne yapalım? Biraz küçültelim onu. Evet, şöyle 180 yapalım ki rahat göresiniz. Evet. Evet. Ne demiş? Zincirleme isim tamlaması değildir demiş. Zincirleme isim tamlaması. Biz isim tamlamalarını bulurken ne, neyin ve kimin sorularını kullanarak isim tamlamalarını bulabiliriz gençler. Tabi bu kelimeleri ikinci kelimeye sorarak rahatlıkla bulabiliriz. Cevap geliyorsa. Zincirleme isim tamlaması dediğine göre 3 tane isim olacak. Gözlük camlarının yanı. Hemen başlayalım. Neyin yanı? Bakın 3 soru var burada, soruyorum. Neyin yanı? Gözlük camlarının yanı. Ne camları? Ne camları? Gözlük camları. Evet, bu kesinlikle gözlük, cam ve yan isimleri yan yana gelmiş. Kesinlikle zincirleme isim tamlamasıdır. Şişkin göz kapakları arasında. Ne arası? Bak ne arası buraya sordum. Göz kapakları arası oldu. Ne kapakları? Göz kapakları yine oldu. Gözde isim, kapak da isim, arada isim. Yine zincirleme isim tamlaması oldu. Nasıl göz kapakları bu? Şişkin. Bu sıfat. Sıfat gelmiş ama diğer üç kelime zincirleme isim tamlamasıdır gençler. Gelelim 3'e. Şimdi 1 ve 2 kesinlikle zincirleme isim tamlaması olduğuna göre 1 ve 2'leri atalım gençler. Çünkü onlar kesinlikle isim tamlaması. Gelelim 3'e. Nasıl gözler? Saf kestane renkli gözler. Dikkat! Nasıl sorusunu bana neyi verir? Sıfat tamlamasını verir. Nasıl gözler? Kestane renkli gözler, saf gözler. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Olmadı. Evet, 3 kesinlikle olacak. Evet, gördüğün gibi cevap ortaya çıktı zaten. 3 kesin olacak. Cevap Denizli. Ama yine de biz öğrenme amacıyla bakalım.
<clears throat> Ne yüzü? Adam yüzü. Burası bitsiz isim tamlaması bakın. Bitsiz isim tamlaması. Adam yüzü. Ne yüzü? Adam yüzü. Bu soruyu kullandık. Ama şurası sıfat. Nasıl adam bu? Biraz geçkin. Biraz geçkin adam yüzü. Dolayısıyla burası sıfat olduğu için isim tamlaması olmaz. Çünkü iki tane isim var. Bitsiz isim tamlaması. Gelelim son zincirleme isim tamlaması. Kimin, bakın şu soruyu soruyoruz. Kimin zekası? Mektep çocuğunun. Ne çocuğu? Mektep çocuğu. Mektepte isim, çocukta isim, zekada isim. Bal gibi zincirleme isim tamlamasıdır. Evet, hemen yanındaki soruya bakalım şimdi de. 14. soru olarak geçmiş. Bilim anahtarının 14. sorusu. Hangileri yapı bakımından birleşik cümle değildir? Gençler, birleşik cümlede ben ne arayacağım? Fiilimsi olacak, yani bir yan cümle olacak, artı yüklem olacak. Genelde birleşik cümle eğer girişik birleşik cümle genellikle soruluyor. Genellikle budur. Girişik birleşik cümle ise bu. Fiilimsi ve yüklem bulmam yeterli. İlk yapacağım iş budur benim. Hemen bakıyoruz şimdi. Evet, ilk cümleye baktım. Bakın gelen bir sıfat fiil buldum. Vurarak bir zarf fiil buldum. Bir de donuyor yüklemi buldum. Girişik birleşik bir cümlemi evet. Hemen biri olan şıkkı atıyorum. İkiye bakıyorum. Görünüyorlar var yüklem ama fiilimsi göremiyorum. Kesinlikle cevaplarda 2 olacak. Hemen D ve E'yi eliyorum. 2 olacak. Çünkü o yüklem var ama yan cümle olan fiilimsi yok. Bu bir basit cümle. Birleşik cümle değil. 3'e bakalım. Zaten 2 3 mü 2 2 5 mi diye sormuş. 3'e bakalım. Bakın iliklemek fiilimsi mekmak eki almış. İlikle fiili mekmak eki almış. Okşamak yüklem. Evet, fiilimsi artı yüklem ne olur? Yine birleşik cümle olur. O zaman 2 3 olmadığına göre cevap çıktı ortaya. Cevap 2 5'miş ama biz öğrenmek amaçlı devam ediyorum anlatmaya. İstiyor yüklem. Ondan sonra hazırlamak fiilimsi. Gördüğünüz gibi fiilimsi artı yüklem. Bu da birleşik cümle. Bu da birleşik cümle. 5 neydi? Basit olması gerekiyor. Bakalım. Hatta basit de olmamaz. Olmaz. Çünkü ben onların arasındaydım. Yüklem, bakın cümle bitti. Ve bağlacı var. Ve bağlacı var. Onların arasında büyüğüm de yoktu yüklem. İki yüklem varsa iki cümle. Bağlaçla bağlanmış. Beşinci cümle yapısına göre bağlı cümle. Bağlı cümlede bağlaç iki cümleyi birbirine bağlar. Yani birleşik değil. Beşinci cümle bağlı. İkinci cümle ise ne dedik? Basit cümle dedik. 2 basit, 5 bağlı cümle. Evet, diğer soruya geçelim.
Peki. Hangisi yoktur diyor. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Birleşik fiil. Çok zorlandığımız bir şey bu birleşik fiil. Bölüşemem ve veremem. Bunları olumlu yaptığımız zaman veremem, verebilirim. Değil mi? Yani vermekle bilmek birleşmiş. Bölüşemem, olumlu yapalım. Bölüşebilirimin olumsuzluğu olduğu için yine aynı şekilde bölüşmekle bilmek birleşmiş. Yani birleşik fiil var arkadaşlar. Şart kipi diyor. S, sağ arayacağız ki şurada olsa gördüğün gibi var. Bunlar A şıkkı dedik. Evet. Emir kipi. Bakalım emir kipi yap, et var mı? Evet. Göremiyoruz. Geniş zaman arkadaşlar. Geniş zaman bölüşebilirim ve verebilirimin olumsuzları eme amayla yapılmış. Zaten burada olumlu halinde R geniş zaman ekini görüyorsunuz. Zarf fiil var mı? Zarf fiil. Bakalım. Zarf fiil de yok. Emir kipi ve zarf fiil kaldı. Şimdi emir kipi nerede var? Bakın bilmeyin fiilinde var. Bilin olumsuzu bilmeyin. Siz bilmeyin emir kipidir. Cümlede zarf fiil yoktur. Diğer sorumuz arkadaşlar. Evet, 13. soru. <clears throat> Herhalde son sorumuz mu? Bakalım 8 tane olacak toplam. Ögeleri ve ögelerinin sıralanışı yönünden bu cümleyle özdeştir demiş. Sanatçı yapıtlarında güç yaşama koşulları içindeki küçük insanları, onların geçim sıkıntılarını anlatır. Önce yüklemi bulalım. Anlatır, yüklem. Anlatan kim? Sanatçı, özne. Yapıtlarında nerede anlatır? Yapıtlarında. Dolayısıyla nerede sorusunu ne yaptı? Dolaylı tümleç oldu. Neyi anlatır? Güç yaşama koşulları içindeki küçük insanları, onların geçim sıkıntılarını, yani nesne. O zaman özne, dolaylı tümleç, nesne, yüklem olan bölümü arayacağım arkadaşlar. Ondan sonra özne, dolaylı tümleç, nesne, yüklem. Hemen yüklemin yanında bir nesne olması gerekiyor. Serpiyordu yüklem. Günlerden beri görünmeyen güneş, okulun büyük avlusuna bir bahar sabahının ılık havasını serpiyordu yüklem. Serpen ne? Günlerden beri görünmeyen güneş özne. Efendim nereye serpiyordu? Okulun büyük avlusuna serpiyordu. Dolaylı tümleç.
Neyi serpiyordu? Bir bahar hava sabahının ılık havasını nesne. Gördüğünüz gibi cevap özne, dolaylı tümleç, nesne, yüklem sıralaması aynı olan ne var? C şıkkı var gençler. Diğerlerini de yapalım. Vardır yüklem. Var olan ne? Kültürü oluşturan, insanı insan yapan bütün etkinliklerin yanında dil vardır. Dil özne. Dil nerede vardır? Kültür olarak yanında. Buraya kadar dolaylı tümleç. İkincisini yapalım. Nasıl öğretmendi? Çok güzel konuşan, sistem düşünce sahibi ve çevresi bağlı bir öğretmendi. Bakın hepsi sıfat tamlaması olduğu için, öğretmen ismini nitelediği için hepsi sıfat tamlaması, komple cümle yüklemdir. Hepsi yüklemdir. Ve gizli öznesi o. Öğretmen olan kim? O. Gizli özne o. <clears throat> Denizli'ye bakalım. <clears throat> Yoktur yüklem. Yok olan ne? Gazete dışında başka bir yerde yayımlanan röportaj yoktur. Gazete dışında başka bir yerde yayımlanan röportaj. Yok olan ne? Röportaj değil. Nasıl röportaj? Gazete dışında başka bir yerde yayımlanan röportaj yoktur. Hepsi birden yine özne gençler. B de varmış. E'yi açmamışız. Göç ederdi. Yüklem. Göç eden ne? Köylüler göç ederdi. Özne. Nereye? Büyük şehirlere. Dolaylı tümleç. Nerede göç ederdi? Geçim koşullarının ağırlaştığı bölgelerde. Şurası da yine başka bir dolaylı tümleç olur. Evet. Başka da dil bilgisi sorusu var mı diye bakıyorum. Evet. Yok. 8 tane oldu mu bakalım. 1, 2, 4, 6, 7, 8. Evet. Bilim Anahtarı Yayınları TYT Dil Bilgisi denemelerini yapmış olduk gençler. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.